Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerimiz, Elbistan'dayız. Elhamdülillah buradaki kardeşlerimizi ziyarete geldik. İsmailağa cemaati olarak burada elhamdülillah hocalarımız çok güzel bir aş evi açmışlar. Burada hizmetler veriyorlar. Sizlerin yapmış olduğunuz yardımlarla buradaki kardeşlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah Teala Hazretlerimiz yapmış olduğunuz yardımlarınızı kabul eylesin. Buradaki kardeşlerimiz, kardeşlerimizin ciddi manada yardımlara ihtiyacı var. Yardımlarımıza devam edeceğiz. Buralardayız. Hocamız da kısa bir dua yapacak inşallah açılışla alakalı. Buyurun hocam.
Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi evvela bu ve buna benzer bütün bela ve musibetlerden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle.
Amin.
Bu depremde vefat edenlere rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Şefaatlerine cümlemizi nail eyle.
Amin.
Geride kalanlara sabrı cemiller ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi burada bir İsmail ağamızın kurmuş olduğu bu aşevinde vesaire çalışmalarda cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Rızanı kazanacak ameller yapabilmeye cümlemizi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalan ömrümüzü geçirdiğimiz ömürden daha hayırlı olmasını hepimize ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Ne için yaratıldıysak ona muvaffak amellere cümlemizi ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İdhal eyle ya Rabbi. Ya